Merhaba, ben Samet Hoca. Coğrafi keşifleri tetikleyen şeyin baharat olduğunu söylersem eminim gülersiniz. Fakat değer açısından günümüzdeki petrolden hiçbir farkı yoktu o günün şartlarında. Baharatların ilk kullanım amacı daha çok yemeklere lezzet katması için değil, şifa içindir. Tıp ve eczacılıktan tutun yiyecekleri kurutmaya kadar birçok alanda kullanılması onu arzulanan bir meta haline getirmiştir. Zaten ülkeler ve kıtalar arası baharat savaşlarının da temelinde bu yatar. Peki bu kadar baharatı dünyada nerede temin edebiliriz ki? Tabii ki de muson ikliminin etkisi altında olan Uzak Doğu'dan. O dönemin mekanik olmayan endüstri bölgesi Çin ve Hindistan'dı. İpek ve baharat yolları aracılığıyla bu üretilen maddeler Avrupa'ya kadar gitmekteydi. 1453'te Osmanlı İmparatorluğu doğuya giden önemli ticaret yolu olan Konstantinopolis'i ele geçirmişti. Böylece Türkler Avrupa'nın doğu ile ticaretini kontrol etmeye başladı. Mallara çok ağır vergiler koydular. Bu nedenle Avrupalılar doğuya alternatif bir rota bulmak zorunda kaldılar. İlk olarak Osmanlı ile birçok mücadeleye girişen Batı dünyası bir sonuç alamayınca daha ucuz ticaret yolları arayışına giriştiler. O sıralarda Batı dünyasında bazı teknik ilerlemeler olmuştu. Pusula daha da geliştirilip harita çalışmalarına ağırlık verilmiş, okyanus şartlarına dayanıklı gemiler inşa edilmiş, bir de üstüne cesur gemicilerin de yetişmesiyle coğrafi keşiflerin fitili ateşlenmiştir. Kristof Kolomb sürekli batıya giderse Hindistan'a varacağını düşünüyordu. Birden fazla krallığa yönelik ısrarlı lobi faaliyetlerinin ardından İspanya'nın Katolik hükümdarları Isabella ile Ferdinand batıya açılacağı bir yolculuğa finanse olmayı kabul etti. Kolomb 1492'de Kastilya'dan 3 gemiyle ayrıldı. 2 ay sonra Amerika'nın batısındaki Bahama adalarına ulaştığında buranın Hindistan'ın doğusu olduğunu sandı. Ölümüne kadar yeni bir kıta keşfettiğini anlayamadı. Ardından İtalyan kaşif Amerigo Vespucci 1499'da ilk keşif gezisinde Kolomb'un gezdiği yerleri dolaştı. Kendisinden önce bu bölgeyi dolaşan Kristof Kolomb gibi yeni bulunan toprakların Asya kıtasının parçası olduğunu düşünüyordu. Ama bunun böyle olmadığını daha sonraki çıktığı gezisinde fark etti. 1501'de ikinci keşif gezisine çıktı. Patagonya kıyılarını dolaştıktan sonra bu toprakların yeni bir kıta olduğunu anladı. Portekizli bir denizci olan Bartolomé Diaz ise Hindistan'a ve Uzak Doğu'ya giden bir deniz yolu ararken farkına varmadan Afrika'nın güney ucunu geçti. Fakat bu yolculuğu sırasında şiddetli fırtınalara yakalanan Bartolomé Diaz, Afrika'nın bu uç kısmına fırtınalar burnu dese de Portekiz kralı diğer kaşiflerin hevesini kırmamak için Ümit Burnu ismini vermiştir. Bartolomé Diaz'ın yarım bıraktığı işi yine Portekizli bir gemici olan Vasco da Gama tamamlamış ve 1499 yılında Hindistan'da bulunan Kalküta'ya varmıştır. Coğrafyaya meraklı olan bir başka Portekizli fakat İspanyol İmparatorluğu'na çalışan kaşif Ferdinand Magellan batı istikametinde yol alması halinde doğu ülkelerine ulaşabileceğini savunmaktaydı. 1519'da 5 gemi ile yola çıkan Magellan, Latin Amerika'nın güneyine doğru yelken açtı ve kıyı boyunca güneye doğru inmeye başladı. 1520 senesinde Magellan adı verilen geçidi keşfetti. Pasifik Okyanusu'nda 98 gün açlık ve sıkıntı ile geçen zor bir yolculuktan sonra Filipinlere ulaştılar. Ferdinand Magellan 27 Nisan 1521'de Lapu Lapu önderliğindeki yerlilerle girdiği Mactan Savaşı'nda öldürüldü. Devam eden yolculuğu ikinci kaptan olan Del Cano tamamlamıştır. Keşfe 270 kişi çıkan kafileden sadece 18 kişi geri dönebilmiştir. Aynı zamanda bu yolculuk dünyanın yuvarlak olduğunun resmi kanıtıydı. Coğrafi keşiflerin ne kadar önemli olduğunu anlayabilmemiz için şu ufak örnek yeterli olacaktır. Peru'daki İnka topraklarını ele geçiren meşhur İspanyol Fatih Francisco Pizarro, İspanya'ya o kadar çok altın getirmiştir ki o zamanlar Barbaros Hayrettin Paşa'nın yönettiği Cezayir'de altının değerini gümüşten daha aşağıya doğru çekmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.